Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın hepinize. Evet. Tekrar sabah oldu. İşe gidiyorum. Bu yabozların oraya bakacağım demiştim sizlere. Bir beraber bakalım. Hele bir bakalım dünkü o yavru burada mı? Mister Çay. Bir tane böyle çapar var burada. Dayı ne yapıyorsun dayı? Bak yavru buradaymış. Aa, burada duruyor. Ekmeği çekerse bugün biraz erken geldim. Yakalama ihtimalim var. Mister Çay. Sağ olasın dayı. Selametle. Hiç ürkütmemeye çalışacağım. Yemimi unuttum ya. Sabah yem getirecektim. Baksana dayının peşinden gidiyorlar ha. O kadar da aklımdaydı. Uyku sersemi unuttum. Ya yemi nasıl unuttum arkadaşlar ya. Harbiden yemi nasıl unuttum ya. Öyle bir şey olamaz ya. İş saatim geldi. Mecbur gitmem gerekiyor. Dostlarım evdeyiz. Eşhanelerin temizliğini yapacağız. Yine altlar dolmuş. Ee, sizlerle beraber yapmak istedim. Fazla beklettirmeyeceğim. Hızlı bir şekilde geçip temizliğimizi yapalım. Evet dostlar. Çok şükür bitti. Şuraya tam bir kova çıktı ha. Tam bir kova.
Yine yavrusunu doyuruyor. Üvey oğlunu üvey. Üvey oğlu mudur kızı mıdır nedir Johnny'nin? He? Biz senin yavrunu alamadık oğluşum ya. Ne kısmetsizliktir anlamadım ki. Vallahi billahi ya. Vayla, bunu ben bu sırayı unuttum mu? Ben bu sırayı unutmuşum ya. He vallahi bu sıra unutmuşum. Neyse şurayı da bir temizleyeyim. Dur da beş tane çıkar dedi, beş tane. Beş tane yeter. Evet bitirdik orayı da. Her yer tertemiz. Herhangi bir problem yok çok şükür. Mis. Şu yavrulara talip olanlar çok arkadaşlar. Bu yavruları millet beğeniyormuş. Ben biliyorum abi hangisi kaliteli hangisi kalitesiz. Çok iyi biliyorum da işte. Gerçi de öyle kalitesiz de yok. Hak hukuk yememek gerek. Ama işte tabii ki üst seviyeleri var. İyinin iyisi var abi şimdi. Onu da inkar edemeyiz. Ama desek yavrular kötü mü? Yavrular güzel. Ne yapın? Enişte. Nasıl gidiyor? Çıkacak mı yavrular? Dolu mu boş mu bilmiyorum. Bir gün kontrolünü yaparız. Eniştenin yumurta kontrolü gelsin isteyenler varsa yoruma yazabilir. Sizin altınızdaki yavru ne durumda gençler? Sizin bu kırmızı yavru büyüdü. Bu ne? Nasıl? Bu kimin yavrusu ama senin mi değil mi oğlum? Onu da bilmiyoruz ki aslan parçam. Maşallah. Kırmızı yavru boylu postu. Siz ne yapıyorsunuz ustalar? Şuna bak. Ya dünkü yavruyu kurtardık arkadaşlar ya. Dünkü yavruyu kurtardık ya. Abi böyle bir şey olamaz ya. Anı böyle çekebilsem harbiden yani çok tuhaf oldu ya. Ben gelir gelmez hemen oraya bakmam tuhaf. Ne bileyim yumurtanın yerde olması, yumurta tamamen etrafı dönmüş, buz gibi olmuş. Yavru tam çıkmaya yakın folluktan çıkarmışlar. Yani ben sanırım bir on dakika daha geç kalsaydım büyük ihtimalle yavruyu kaybedecektik. Bunlar da bir yumurta bırakmış. İkinci yumurtayı bugün yarın bırakırlar. Şimdik ben buraya bir çift attım arkadaşlar. İstanbulluyla bunu attım. Ee, şeyleri çıkardım. Ee, İspanyolları içeriye attım. İspanyollar tehlike yaratabilir içeride. Niye diyeceksiniz? Yani e, nasıl bir tehlike olabilir? Kaçma gibi pozisyonlar yaratabilirler arkadaşlar. Ama biz bunun da önlemini alacağız inşallah. Çünkü o esnada uçan kuşlar olacak. İspanyol'un bir tanesini buna vurdum, sonra vazgeçtim. Biraz hırpaladı bunu ama bir şey olmaz. Belki işe yarar.
Şimdiki bunların yavrusunu çok beğendim. Onlar da tekrar yumurtlamış. E, tipin yavrusunu bu beyazların altına koydum arkadaşlar. Hatta gelin bir beraber bakalım yaşıyor mu yaşamıyor mu? Vallahi ben bilmiyorum. Dün akşam ben baktığımda yaşıyordu. İnşallah yaşıyordur yani. Gayemiz ondan yana. Altında gösterebilecekler mi onu? Şimdi o da var. Şöyle bir bakalım beyaz. Bize oluşum bir dur bir dur bir dur. Tamam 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 tamam. Hop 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 hop. Bakalım. Yaşıyor mu? Ee, yaşıyormuş çok şükür. Kalk oğlum ya. Yaşıyor yaşıyor arkadaş, tamam. Yemek de vermişler. Aferin. Aferin benim. Bazı kuşlarımız gerçekten tamamen kurtarıcı modundalar arkadaşlar. Hani böyle pozisyonlarda hemen imdadımıza yetişiyorlar. Bu çiftimizi de biliyorsunuz biz buraya attık. Bunlar da bize inşallah yavru verecek. Bunlar yarışçı biliyorsunuz. İşte şunların yavrusuydu ha. Bu kırmızıyla siyahın yavrusuydu. Şu dumanlının yavrusunu size göstereceğim ama çakmaklı yine felç oldu arkadaşlar. Bir yumurta bıraktı, felç oldu. Arka tepe çıktı. Tuhaf ya. Demek ki doğru eşleştirme yapıyoruz arkadaşlar. Gerçekten doğru eşleştirme yapıyoruz. Yani Mardin'de tecrübeme güveniyorum. Daha iyisi olabilir mi? Tabii ki olur. Bak şamılarımız bu sefer folluğa yumurtlamış. Aferin size. Aferin. Bu, bu çiftinize de siz bakın. Aslan parçaları. Aferin. Bu çiftinize de siz bakın. Şimdi şurayı bir kapatalım. Şu ciciklerin salımını yapalım. Geçin bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi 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 hadi, hadi lan. Hadi lan zırtolar. Çık. Bir tane çıktı mı devamı gelir. Kara kız saldırmasın. Hay! Şşt. Ya kara kız niye böyle oldu arkadaş? Hadi. Çık. Kaç tane kalmış? Üç tane mi? Kuyruklar çıkmış. Kocaman oldular ha, baksana şuraya. Avucuma sığmıyorlar. Hadi. Nasıl oynuyorlar yerde ya? Nasıl oynuyorlar ya? Şunları bir çıkar. Hareketlere baksana Allah aşkına. Dışarıya bıraktığımda öyle bir mutlu oluyorlar ki. Ama günlük bir saat, bir buçuk saat onları dışarıda gezdiriyorum arkadaşlar. Günlük büyüyorlar. Bakımlarını çok iyi yapıyoruz. Annem sağ olsun. Annem genellikle ilgileniyor onlarla ama ben de gün içinde geldiğimde yemlerini, sularını, bakımlarını yaptırıyorum. Bahçeye de gerçekten neşe kattılar. Ay! O kara kız. Ağzına tükürürüm senin ha. Şişek sıpası. Kiloları miloları çok iyi ya. Kiloları çok hoşuma gitti. Kilo milo almışlar. Büyüdüler yani ya. Baksana kuyrukları muyrukları büyümeye başladı. Çabuk büyüyorlar. Bu çok iyi. Baksana çıkan dışkıya bak Allah aşkına. Bir dünya dışkı çıktı arkadaşlar. Biraz yoruldum ama olsun. Temizlik iyidir arkadaşlar. Temizlik imandan gelir. Temizliğe özen göstereceksiniz. Evet. Şimdi beş öyle o iş O dumanlı eşe girmişler. İspanyollar burada görüyorsunuz. Bir tanesi şurada. Bir tanesi de burada. <clears throat> Burada biraz daha temizlik yapılması gerekiyor. Biraz daha e, kuş çıkımı olması lazım burada. Çünkü yavru postalarımız gelecek haftaya. Ve e, yavru postaların eğitimlerini bu sefer büyük ihtimalle büyük kümeste vermeyi düşünüyorum. Bakacağız. Büyük kümeste ver, verirsem bu sefer kayıp yaşamam diye düşünüyorum. En azından kuşlarla beraber çatıya çıkar gider gelirler. Bu kayıp, kayıp olmamalarına sebep olacak. Mavi ne durumda ya? Mavi ne oldu? Mavi kaç günü kaldı? Bilginiz olan var mı ya aranızda? Mavinin kaç gün kaldı ya yumurtasının yavrusunun çıkmasına? He oluşum. Ben tam günü hesaplayamadım ya. İşte böyle benim biraz unutkanlık var arkadaşlar. Unutuyorum. Koyduğum günü unutuyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Uzaklar. Paranın akışım düzeldi çok şükür. Buranın da temizlenmesi gerekiyor. Burası da biraz kirlenmiş. Neyse. Son bir ciciklerin yanına tekrardan gidelim. Şuraya bak Allah aşkına, güneşleniyorlar. <laughs> Ulan var ya siz çok çirkinsiniz oğlum ya. Oğlum siz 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 çok çirkinsiniz lan. Diko civcivlere vuruyor hadi. Hadi Garibayı da çıkarayım bakayım. Gariba gel. Garip çık. Civcivlere dokunmayasın ha şerefsiz. Garip de ayı gibi oldu ha. Harbiden ayı gibi oldu ha. Ha bak hemen oturdu. <laughs> Ulan kara kız hemen oturdu. Ha, yanlış yapıyorsun oğlum. <laughs> Oğlum ters yaptın lan. Tekrardan. Tamam, kara kız tekrardan yumurtlayacak arkadaşlar. Güzel oldu ya böyle tavuklar, ne bileyim güvercinler. Güzel oldu arkadaşlar. Sadece bir yere odaklanmadık. Tavuklarımız oldu, güvercinlerimiz oldu. Yerimiz büyük olsaydı ben çok daha güzel şeyler yapacaktım da işte. Yerimiz büyük değil. Yerimiz büyük olsa ben kazını, ördeğini, hindisini, ondan sonra iniğini, her şeyini yap, köpeğini, her şeyini yapardım. Kangal köpekler beslerdim. Bakalım belki Allah nasip ederse inşallah köye möye gidersek bir gün orada bu hayalimizi gerçekleştiririz. Gayemiz ondan yana, bakalım ne olacak. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.